Şimdi müjde diye yüzde elli dört oranında bir asgari ücret zammı yapılmıştı biliyorsunuz. O her ne kadar trajikomik de olsa asgari ücret zam miktarını merakla bekleyen milyonlarca insan da olsa biz o zaman da açıklandıktan sonra da çok kısa bir zamanda, belki bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde açlık sınırının tekrar altında kalacağını ifade etmiştik ve o gün geldi çattı diyebiliriz. Çok da bir zaman geçmedi. Hatta asgari ücretli yeni zamlı maaşını henüz cebine koymadı. Birkaç gün sonra koyacak. Ona rağmen açlık sınırının altında kaldı asgari ücret. Türk İş'in yılın ilk açlık ve yoksulluk sınırını e, sınırına göre açlık sınırı sekiz bin sekiz yüz altmış dört lira, e, asgari ücretin üç yüz altmış lira üstüne çıktı. Bu şekilde şu anda son rakamlar. Yoksulluk sınırı ise yirmi sekiz bin lirayı aştı. Maaşlar henüz cebe girmedi. Fakat açlık sınırı asgari ücreti daha şimdiden geride bıraktı.
Biz bu hayat nasıl yaşayacağız? Biz ölmüşüz ya.
Türk İş Cumhuriyet'in yüzüncü yılının ilk ayında açlık sınırıyla asgari ücret arasındaki açık şimdiden üç yüz altmış lirayı buldu açıklamasıyla yayımladı açlık ve yoksulluk sınırını.
E, bu zamlar durmadığı sürece ben emekliyim. Bana altı ayda bir zam gelecek bekliyorum. O zama yetişemiyor. on kere zam geliyor. Bana bir sefer zam geliyor. on sefer. Bu asgari ücretle falan şey değil.
Yeni yılın ilk ayında açlık sınırı sekiz bin sekiz yüz altmış dört liraya yükselerek son bir yılında yüzde yüz zamlanan asgari ücretin üç yüz altmış lira üzerine çıktı. Yoksulluk sınırı da yirmi sekiz bin seksen beş liraya yükseldi.
Geçim zor. Zam gelse bile yarın her şeye zam gelecek yine tekrar aynı. on bin lira olsa da fark etmez, yine aynı.
Bekar bir kişinin yaşam maliyeti ise asgari ücretin üç bin elli lira fazlası oldu. Türk İş'e göre Ocak ayında yaşam maliyeti on bir bin beş yüz elli yedi liraya çıktı.
Çünkü geçinmek bu zamanda gerçekten çok zor. Vallahi gerçekten çok zor geçiniyor. Yani şahsen ben hiç geçinemiyorum asgari ücretle. Asgari ücret alıyorum ama aydan aya zor ediniyoruz.
Mutfak enflasyonu ise daha yılın ilk ayında üç haneyi gördü. Gıda enflasyonu Ocak ayında aylık yüzde dokuz virgül sıfır iki artarak yıllık yüzde yüz sekiz virgül elli yedi ile yeniden yüzde yüzü aştı.
Asgari ücret dediğimiz ücretle geçim telde cambazlıktan ibaret yani.
Uzmanlara göre açlık sınırı yıl sonuna kadar asgari ücretin katlarına çıkabilir. Milyonlarca kişi bir yıl boyunca açlık sınırının kat ve kat altında yaşam mücadelesi verecek.